İyi günler güzel insanlar. Bugün günlerden 1 Şubat 2025 Cumartesi, saatlerimiz şu an 13. Güncel haberlere baktığımızda. İstanbul'da Ocak ayı enflasyonu şok etti. Ocak ayında Türkiye Kanal D'yi tercih etti. Alanyaspor, Enes Keskin'i kadrosuna kattı. Talisca'nın menajeri, Galatasaray iki kez Fenerbahçe'ye transfer olmadan önce teklifte bulundu. Trump'ın Panama kanalı açıklaması şaşırttı. CHP'li Özkan hakkında soruşturma. Sezai Altekin'e sessiz bir veda. Alperen Şengün'ün All Star sevgilisi Hena Çeri. Hayranlık uyandırıyor. Oje ile biten kelimeler listesi. Sonunda oje olan 3, 4, 5, 6, 7 harfli kelimeler, Trump'tan Putin açıklaması. Önemli adımlar atılabilir Fenerbahçe'de flaş ayrılık gelişmesi. Allan Saint-Maximin, Galatasaray'da Morata için planlar yapıldı. Sistem yeniden değişiyor. Eklem Kardelenler transfer haberleri, Fenerbahçe'ye Brezilya'dan sol bek, Galatasaray'dan flash transfer. Fenerbahçe'nin eski yıldızı İstanbul'a geliyor. Galatasaray'da Ajax maçı sonrası transfer görüşmesi. Ahmetcan Kaplan, Galatasaray haberi Morata transferinde mutlu son. İşte sözleşme detayları. Transfer haberi, Beşiktaş'tan Casemiro harekatı. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rakipleri belli oldu. Transfer haberi, Fenerbahçe Ognjen Mimovic'i resmen duyurdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.